Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hasan, Köylü Hasan, nasılsınız? Sağ olun efendim, ben de iyiyim. Bugünkü modumuz biraz farklı bir mod ve bu modumuzda size şunu göstereceğim. Biome Portal. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünkü modumuzda Biome Portal denen bir portal modunu oynuyoruz. Bu modda burada gördüğünüz gibi farklı itemler var. Bak mesela kazma var. Ee, burada bir dart silahı var. Burada bir tane daha kazma var ama ruhsal muhsal bu garip bir şey yok. Ee, burada bir tane B-Rod diye bir şey var. Burada bir tane Sand Temple diye bir şey var. Kum tapınağı falan filan. Ayağı şekli şemali. Burada bir tane Dripstone Bow diye bir şey var. Burada bir tane cherry var. Cherry kiraz. Bayağı da pahalıymış bu. Param yok yani. Oha! Burada e, Warden Gun var. Şunu çalamıyoruz mu şuradan ya? Alayım ben gideyim. Neyse. E, burada bir Nether Flame diye bir şey var. Bir de burada son olarak End Gun diye bir şey var. Bunların hepsini toplayarak gidip Ender Dragon'a Allah'ın Ekber demeye gideceğiz. Şimdi burada bir tek alabildiğimiz şey ağaç. <laughs> Bedava çünkü. Neyse ağacımızı alıp gidelim buradan. Tamam. Ağacı böyle koyuyorsun. Yükseliyor. Pıt. Ve bize para gidiyor. Tam sekiz lira para kazandırıyor bize. sekiz T L. Güzel para değil mi? Bence de güzel para. Şimdi bunu hemen hızlıca şöyle her yere koyalım. Tamam mı? Hızlı hızlı. Ama bir dakika. Bir dakika. Şöyle. Aa, ileride köy varmış. Köye doğru giderek bunları yapabiliriz. Şöyle koyalım arkadaşlar. Birbirlerinden uzağa koymamız lazım biraz. Çünkü çok yakına koyarsak şey oluyor. Bir de çok ses çıkartıyor patlarken. Çok yakına koyarsanız eğer böyle e, error falan veriyor. O yüzden dip dibe koyamıyorsunuz maalesef. Keşke olsa böyle üst üste koysak tüm ağaçlar. Sonra hepsi bir anda bir patlasa. Sonra dünyanın en zengin insanı biz olsak. Bu arada hava karardı. Niye böyle oldu? Neyse hemen zaten köy şurada yakın. Ben şurada şöyle ağaçları koyarak köye doğru ilerleyeyim arkadaşlar. Köye gidelim, uyuyalım. Bu arada ağaçların içinden geçebiliyoruz. Önümüze de koysak sıkıntı yok yani. Direkt laps diye geçiyoruz için. Sorun olmuyor. iki yüz. Ee, ilk alacağımız şey elli liraydı galiba. İkincisi de yüz elli olsa. İyi, bayağı para yaptık. Şimdi şurada bir uyuyalım. Diyeceğim burada uyuyama eri yok. Şey uyuyacağım da ben e, var mı yatak fazla? Bir tane uyuyayım mı? Burada var mı? Heh, var. Tamam. Şurada uyuyalım hemen. üç yüz otuz altı euro dolar ünlem paramız var. Bu da yeni bir para birimi arkadaşlar. Euro dolar ünlem. Bu şey e, Köylü Hasan'ın para birimi. Özel bir para birimidir arkadaşlar. Şimdi geldik. üçe üç pickaxe alalım. Burada ne var? Dark'tan. Ver abi. Sar. Burada ne var? üç yüz elli. O kadar paramız yok maalesef. O kadar zengin değiliz daha. Şimdi. Allah! Oğlum nereye düştük lan?
Nasıl mekan lan burası? Neyse dur. Ne güzel köy dedik demin ya. Burası nereden çıktı şimdi? Aa sandık. Da boş içi. Aa üçe üç. Bayağı iyi kazıyor baksanıza. E ben bunda böyle kendime yol yaparım. Böyle. Her kazdığımda da dokuz Hasan parası veriyor. Bunun adı artık Hasan parası. Hasan parası. İyi böyle güzel güzel kazabiliriz. Benim hoşuma gitti. Yani fena değil. Ama ha kazdığında bize veriyor. Tamam, kırıp yok etmiyor. Güzel. Acaba madenleri nasıl kazıyor? Neyse şuna bakalım. Bu neymiş? Dart gun diyor. Ne bu? Aa. Ok atıyor. Okları da döne döne atıyor. Bak görüyor musun? Döndüre döndüre atıyor okları. Anan ne oluyor lan? Abo. Ben kendi okuma kendimi vurdum. Ölüyorum. Yardım edin. Oğlum öleceğim lan. Abo bayağı canım gitti ha. Biz en iyisi bir yiyecek kaynağı bulalım hemen. Hemen hemen hemen. Şuradan bir köye tekrar gidersek iyi olur. Köye mi ışınlansam ne yapsam? Hop! Allah! Heh. Tamamdır, köye ışınlandık. Güzel zıpladık ya. İyi ışınlandık. Bakalım burada yiyecek bir şeyler var mı? Hmm, dur. Belki şunun evinde olur. Bakalım madencinin evine. Ha, ekmek var. İyi. Demir kılıç ve gövdelik de var. Şu ekmeği yiyek hiç yoktan iyidir. Tamam, canımızı biraz olsun doldurabiliriz en azından bu sayede. Başka bir şey yok mu ya? Saman falan yok mu ya? Ekmek yapayım daha fazla. Yani garip bir şekilde bu köyde de kimse yok. Ha. Üst katlarda ne var? Hiçbir şey yok. Evet, garip bir köy burası. Neyse, şunları toplayalım. Patates de yersek, bir tane daha yersek tamamdır. Şimdi bu neydi? Dart gun. Biraz daha dart gun atalım. Sonra da gidip bununla... Aa bir dakika, üç yüz elli idi zaten. Hemen şunun içine girelim. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Şunları bırakalım. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Sen gel bakayım buraya. Spirit Pickaxe. Heh. yüz lira da paramız var. Senin için ne kadar gerekiyor? bin lira. Neyse, tamam, toplarız toplarız. Sıkıntı yok. Şöyle bir geçelim bakalım. Lan gene mi? Arkadaşlar biz hep buraya ışınlanacağız gibi duruyor. Biz en iyisi burada kalmaya <laughs> devam edelim. Bu niyeyse bizi hep burada atıyor. Şuradan bir çıkayım ben. Şimdi bunun olayı ne? Bakalım. Deneyelim şurada köşede. Şöyle tamam. E, nerede bu? Ha burada. Deneyelim hemen. Oha! Oha! Dur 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 dur. Ne oluyor lan?
Oha! Baksanıza her yeri kazıyor. Bir dakika. Peki böyle her yeri kazıyorsa ben şimdi böyle yukarı doğru çıkarsam ne olacak? Böyle tüm biyomu kazar mı acaba? Deneyelim. Ha yok. Ha blok kazıyor. Olsun. E böyle para kazanıyoruz zaten. Şimdi diğer türlü yaptığım zaman ortalaması biraz fazla alacak gibi geliyor. O zaman şöyle hemen hızlısından kazayım ben. Dur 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 dur. Benden uzak durun. Çok tehlikeli bir şey ya. Arkadaşlar dikkat edin, bu çok bayağı tehlikeli bir şey, ben size söyleyeyim. Mod oynayacaksanız bayağı dikkatli olun. Şimdi bak gene yukarı doğru çıkalım hemen biz en iyisi böyle. Tamam mı? Sonra alalım pickaxe'imizi. Tak. yüz. Tak bir tane daha, bir yüz daha. Tak bir tane daha, bir yüz daha. Hemen şöyle kaçalım buradan. Bunlar aşağı doğru iner zaten. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şuraya baksanıza nereye doğru gidiyor. Abo. Dünyanın merkezine yolculuk gibi bir şey bu. Bir tane kırdık. Bir tane daha kırdıktan sonra bizim işimiz tamam. Ben kırabilir miyim bir tane? Teşekkür ederim. Kaç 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 kaç. Tamam, tam bin lira paramız var arkadaşlar. Artık buradan uzaklaşalım hemen. Evet, en son ne vardı? Bilot diye bir şeyimiz vardı. Bunu alacağız. Bunları bırak. Ne bu? Sen de git lan. Bilot. Bu olta. Bunu ben ne yapardım ya? Lan paramız bitti ha. Şşş, arkadaşlar. Paramız bitti. Ne şimdi? Balık mı? Aa. Bir dünya balık var lan burada. Dur. Acıkınca yeriz biz bunları. Hihi. Topla topla topla. Çölle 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 çölle. Topla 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 topla. Oo. İyi lan iyi. Bak burada da şey var. Onlar işimiz olmaz da şunları toplayalım. İyi lan. Bundan sonra yemeği balıktan şey yapacağız. Ahtapotlar sağ olsun. Tüm balıkları öldürmüşler. Tamam, çok güzel. Şimdi bu ne işe yarıyor? Balık mı tutuyoruz böyle? Mor. Aa. Arıya biniyorum. Oğlum bir de araya biniyorum lan. Oğlum böyle saçmalık mı olur? Arıya nasıl biniyorum lan ben? Şuncacık arı beni nasıl kaldırıyor lan? Bin lira da para verdi ha. E nasıl ineceğiz biz bundan? Böyle kontrol edecek miyiz? Bir daha bassam ne oluyor? Aa, arı öldü. E o kadar orada arı kaldı. Garip. Peki durmak isteyince ne yapacağım? Ben böyle dur. Seni ben kontrol edebiliyor muyum W A S D ile? Yok. Kafana göre takılıyorsun sen. Ben seken arımız oldu. Dur. Saçma oldu bir dakika. Ben bununla arının ayarlarını bozdum galiba ben. Suya sokarsam ne oluyor alıyor? Girmiyormuş. He. Köy neredeydi? Biz köye doğru gidelim desek ne olur? Şurada mıydı? Lan. Bir dakika, bir şey buldum. Ben sürekli böyle basarsam ne olacak? Bir dünya param olacak.
Hadi. elli bin olsun. Allah, elli binimiz oldu arkadaşlar. Neyse artık seninle hiçbir kalmadı. <laughs> Şuraya bir açalım bakalım portalımızı. elli bin lirayla bakalım neler alabiliyoruz. elli bin köylü Hasan parası. Gidelim bakalım. Şimdi en son bunu almıştık değil mi? beş bine bir tane tapınak alabiliriz. Hatta bir tane daha tapınak alalım. Aynen, iki tane tapınağımız oldu. Çünkü neden olmasın, paramız var. <clears throat> on bine Dripstone Bow alayım. Kiraz on beş bin lira verilmez ya. Ben otuz bine Warding'den alayım. Gene parayı sıfırladık. Haydi hayırlısı. Şurada iki tane daha şey var. Bakacağız şimdi onlara. Allah belanı. Gene buraya düştük. Allah'tan su var bunun içinde. Yoksa su olmasa her seferinde bir tane bir tane öleceğiz gibime geliyor. Şimdi öncelikle neyle başlayalım? Sen struk, struk, şuradan bir çıkalım önce. Önce onunla başlayalım. Bir dakika. Bir saniye. Buranın anası sağlamış. Belli. Tamam. İndir beni aslanım. Tamam. Şimdi Sandstruk neyse ondan bir tane yapalım bakalım. Ananı. Ee, kaldım ben burada. Tamam. Çıktık. Biraz fazla da attık ama çıktık, evet. <clears throat> Şimdi ne bu? Bu ne lan? Zombi kurusu çağırma yumurtası. Ana! Altın elma! Abav! Artık çiğ somonla işimiz yok. Zombi kurusu neymiş lan? Neyse ona bakarız. Abo! Elmas. Demir. Ana maden yapmaya da gerek yok. Abo! Elmas blue. otuz tane elmasımız oldu lan. Kaç tane demirimiz oldu? on üç tane. Bir saniye arkadaşlar şimdi. Sen git. Kaybol. Defol. Git. Hadi oradan. Hadi. Defol. Kaybol. Kaybol. Let. Kaybol. Git. Git lan. Tamam. Başka ne varmış? Bu ne? Aynı. Ben zümrüt. Tamam. Başka bir şey yok. Bu ne? Elevator Plate Step iki ise. Ne diyor lan bu? Ben hiçbir şey anlamadım. Bunun üstüne nasıl çıkacağız? Şuradan toprak koyalım. Heh. Bakalım üstüne ne varmış. Lan çok gittik herhalde ya. Dur. Ha bak şurada. Burada da varmış. Bu ne? End kristal. Ne işimize yarayacaksa? Elmas. Yenur. Zümrüt yenir. Abo elmas bloğu. Dur. Elmas set olacağız lan. altmış tane elmasımız var abo. Tamam çok güzel. Tamam iyi. Gene gece oluyor. Ee, benim acilinden şu köyü tekrar bulmam lazım. Niye? Çünkü yatak var köyde. En azından yatağı çölleyeyim şuradaki. Heh, şurada. Tam buradan böyle. Allah belanı. Lan. Evet, arılar gene bildiğiniz gibi garip garip hareketler yapıyor.
Tamamdır, uyandık. Şimdi bize ne lazım? Bize odun lazım hocam. Bize odun lazım aynen. Şuradan hemen bir iki tane odun çörleyeyim ben. Bir dakika, şöyle yapsak ne olur? Tamam, odunlar da verir bize. Çok güzel. Ya gene pratik zekam sayesinde gördüğünüz gibi hemen buradan odunları topladık. Şimdi tak bunu yaptık, tak bunu yaptık, bunu buradan böyle. Bize ne lazım? Elmas set lazım. Şu bir. Şöyle bir de şöyle koyacağız. Yanlış hatırlamıyorsam. Şunu yapıyorsun. Sonra bunu buraya, bunu buraya koyuyorsun. Bunu alıyorsun. Bunu buraya, bunu bir de bunu alıyorsun. Bunu da buradan alıyorsun. Tamam. Çiçek. Bunu çıkart abi. Bunda işimiz yok. Tamam. Cillop gibiyiz. Ne lan bu? Çöp. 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 Sen de çöpsün. Sen de çöpsün. Ee, şimdi çubuk lazım bize. Bir tane var. Çubuk için yetmez. Şunu kıralım. Hemen kırayım. Geldi. Tamam. Çok güzel. Şöyle koyalım. sekiz tane çubuk. Şöyle bir. Şöyle iki. Şöyle de üç. Tamam. Bunlar da bulunsun yanımızda. Ne olur ne olmaz. Hatta şöyle üç beş tane daha odun çölleyelim bence. Fena olmaz. Şunlarda yatak var mıydı? Soru işareti. Yokmuş bunda yatak. <clears throat> Bir tane yatak yanımıza alalım. Lazım olduğunca uyuyalım. Zaten kolay kolay bize bir şey olmaz gibi geldi. Derken şurada bir chest mi gördüm? Bu ne? Ya Golden Apple'ımız var, biz hala nelerle uğraşıyoruz ya. Ya işte dayanamıyorum. Ne diyeyim, dayanamıyorum. Bazen böyle şeyler oluyor, dayanamıyoruz. Şunu kır lan. Heh. Hocam ben neden geçemiyorum? Bu ne lan? Ciddi misin? Neyse, enti. <clears throat> Şimdi. Bir tane normal kazmamızın olması iyi oldu. Bayağı bir paramız oldu. Şimdi bundan bir tane daha, şu topraktan bir tane daha koyalım arkadaşlar. Çünkü neden olmasın? Şuraya koydum. Vallahi koydum. Geldik böyle kır. Zümrüt kır. Yumurta. Ben böyle başka şeyler istiyorum ya. Böyle büyülü müyülü. Demir, elmas. Ya bunlar bende var zaten. Bunları istemiyorum ben. En azından altın elma falan var ya. Yani altın elma vardı. Gene şuradan bloğumuzu ayarlayalım. Lan! Abo yukarı çıkartıyormuş ya la. Diğer, niye diğer sefere niye çıkartmadı? Neyse, enti.
Şimdi şu da tamam. Bu da tamam. Bu da tamam. Hepsi tamam. Şimdi gereksiz olanları yine şuradan tükürelim aşağı arkadaşlar hemen. Git abi. Git abi. Sen dur. Abo. Sen gel. Sen git. Sen şöyle gel. Tamam, bu tamam, bu tamam, bu tamam, bu tamam. Yo, demirle ne işimiz var lan? Biz elmas zenginiyiz. Hatta şunu da at. O kadar zenginim ki. Sen git, sen git, sen şöyle dur. Tamam. Böyle gider. Bu neymiş? Bunu da aldık, denemedik daha. Oha. Oha, iyi de para veriyor ha. Baksana ok atıyor. Şeyi çıkartıyor. Kazık çıkartıyor. Aa, iki yüz bin lira param oldu. E gidelim alışveriş yapak. Onun para kazanmak bayağı kolaylaştı ha. Şuraya, tam şuraya bir portal açsam. Yani istediğim gibi olmadı ama olsun. Şimdi ne almamıştık biz? Bırakalım be. Bunu aldık. Kiraz almamıştık. Kiraz alalım. Ee, yeter mi ya? elli bin lira. elli bin alsam para. Bende iki yüz kırk bin alsam param var. Buna da yeter. Bir de Endgun diye bir şey var. Bunu alalım. Tamam, güzel. Ne işe yarıyor bu? Oha. Bir kere bastım, gelen paraya bakın. Daha ne yapıyor? Ateş bir yangın mı çıkartıyor? Bu olay bu mu? Ha. Galiba bilmiyorum. Neyse. Gidelim. Aa! Gene mi ya? Şimdi bana ne lazım biliyor musunuz arkadaşlar? Bana oyunu bitirmek için ne lazım? Nether portalına gitmemiz lazım. Nether portalına nasıl gideceğiz? Lav bulmamız lazım. Ha, yağmur yağıyor. Demir lazım. Bak şimdi demir lazım oldu bize. Kova yapmamız lazım. O zaman şöyle yapalım. Ben gideyim demirleri alayım. Lav bulayım. Kova yapayım. Mağara geçiş. Obsidyen. Ondan sonra buradayız. Hop. Tamamdır. Şimdi aa çok güzel. Çok güzel yerde doğduk. Burada bizim şuraya gitmemiz lazım. Hemen şuraya gidelim. Şuradaki Enderman'leri bir pa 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 patates edelim. Onlardan göz lazım çünkü bize. Tamam. Şimdi arkadaşlar toplam on yedi tane falan bulduk ki bu bizim için bayağı iyi. Ben biraz hızımı alamadım. Hepsini kestim. Şimdi çıkalım buradan, bir de şey bulmaya çalışacağız. Blaze tozu. Bakalım nerede bulacağız.
Two thousand years later.
Arkadaşlar yaklaşık elli beş saattir arıyorum ve sonunda buldum. Aha bak karşımda var o. Şerefsizler. Şunları bulacağım diye canım çıktı, inanır mısınız?
on numara. İki tane de bir tane de bize kaldı. on altı tane fazla ama yolda kırılır falan filan, ben garanti alayım dedim kendime. Hemen şuraya yapalım bir tane şey. Let's go. Tamamdır. Şimdi şunu şuraya, elimizde bu var. Bu taraftan gidelim. Tamam, düşürmeden gidelim.
A few moments later.
Bulunmaktayız. Tam da şu an bulunduğumuz yerin altında olması gerekiyor. O halde bu sefer bu kazmayla kazmaya başlayalım. Bize yardımcı olsunlar. Hızlı hızlı inelim aşağı. Ne dersiniz? Hızlı hızlı inelim abi. Kaz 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 kaz. Hatta ben şunu alayım. Elime. üç üçlük çank olarak kasayım ben. Daha hızlı inerim herhalde. Biraz canım acıyor ama. Tamam, bir elma yiyeyim. Yani onlardan daha hızlı kazıyorum. Böyle daha iyi bence. Bu şekilde inelim. Tekrar bir kontrol edelim. Sanırım kaydı biraz ama bir dakika bir inelim bakalım. Sanki bir tık kaymış gibi. Tamam. Şimdi şu yatağı hemen şuraya koyalım. Şurada şeyimizi alalım. Her şeyimiz tam. bir, iki, üç, dört. Aa iyi lan, dört tane var bu sefer. Tamamdır. Şimdi savaşa girebiliriz. Şimdi şöyle bir uçalım. Uçarken oku kullanabiliyor muyum oku? Evet. Uçarken oku kullanabiliyor olmamız güzel. Bunları hemen bir yok edelim arkadaşlar. Şöyle biraz yukarıdan uçalım da. Lan! İyi ki yatağa koymuşuz arkadaşlar. Çünkü klasik her zaman bir sıkıntı çıkar. Patlamıyor mu ya? Patlatırız abi, bir dakika.
Fuck. Tekrar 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 tekrar. Tamam, hiç böyle bir şey yaşanmamış gibi düşünelim. Senin yerine sen, senin yerine sen. Gel. Şimdi okumuzu almaya devam edelim. Şunları kırılabilecek olanları hemen kırayım. Tamam. Az kalsın gidiyorduk bak. Arının canı çok az. Arı hemen ölüyor. Bunu unutmamamız lazım. Bu gitmiş. Bu gitmiş. Bu gitmiş. Şunu patlatalım. Bu da patladı. Tamam. Şu karşıda bir tane var. Hemen onu da patlatalım. Şöyle yapacağız. Tamam. Şimdi başka bir güvencesi kalmadığına göre gel bakalım. Nasıl ya? Oğlum ne oluyor lan? Lan nedir o? Lan oğlum. Şaka mı bu? Oha.
Oha, mekandan geriye hiçbir şey kalmamış resmen. Lan tek bir silahla bunları mı yapabildik biz gerçekten? Benim de zırhım kalmamış. Tüm zırhım erimiş. Dur bir dakika. Lan. Heh. Arkadaşlar, elimizdeki silah gerçekten çok güçlüymüş. Bir dakika. Peki tekrar canlandırıp bir de Warden silahını mı denesek, ne dersiniz? Durun, hemen sizin için tekrar canlandırıp geliyorum.
Hala vurmaya çalışacağız. Bakalım Warden silahı ne kadar güçlü. Yani diğer silahın zaten ne kadar güçlü olduğunu hepimiz görmüş bulunmaktayız. Şimdi sırada Warden silahını denemek var. Ejderha ortaya geldiği zaman Warden silahını ateşleyip onu Warden silahıyla öldüreceğim. Bakalım Warden silahı da tahmin ettiğim kadar güçlü bir silah mı? Tabii ejderhanın gelmesini beklememiz lazım. İniyor sanırım. Tamam. İn küçük ejderha. İn bakalım. Oha! İnanılmaz. Warden silahı da tek attı. Hatta Warden silahı sanırım biraz da bedrock'ı kırdı. Hmm. Fena değil.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.